on üç Ağustos Cuma iki yirmi Haber'den herkese merhaba. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Batı Karadeniz'deki sele ilişkin yazılı bir açıklama yaptı. Açıklamada sel nedeniyle Kastamonu'da yirmi beş, Sinop'ta iki vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bartın'da kaybolan bir vatandaşımızı arama çalışmaları devam etmektedir denildi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan on bir Ağustos'tan beri sel felaketiyle mücadele eden Batı Karadeniz'e gitti. Cumhurbaşkanı Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta selden etkilenen yerlerin genel hayata etkili afet bölgesi ilan edildiğini açıkladı. Meteoroloji on birinci Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre akşam saatlerinden itibaren Rize'de, yarın da günün ilk saatlerinden itibaren Giresun, Trabzon ile kuzey kesimleri başta olmak üzere Artvin çevrelerinde yerel olarak kuvvetli ve şiddetli yağış beklendiğini açıkladı. Türk Tabipler Birliği altı Eylül'de açılacak olan okulların tam zamanlı yüz yüze yapılmasına ilişkin bir basın toplantısı düzenledi. Toplantıda tam zamanlı ve yüz yüze eğitim için olanaklar seferber edilmeli denildi. Ankara'nın Altındağ ilçesinde Suriyeli mültecilerin evlerine, iş yerlerine, araçlarına yönelik saldırılara ve linç girişimine dair Ankara Emniyet Müdürlüğü'nün tarafından bir açıklama yapıldı. Emniyet Müdürlüğü yetmiş iki kişinin daha yakalandığı bilgisini paylaştı. yirmi dokuz şahıs hakkında idari işlem uygulanırken kırk üç şahısla ilgili adli işlem başlatıldığı da bildirildi. Tiyatronun usta ismi Genco Erkal tiyatro e, oyunlarını sürdürebilmek için açık hava sahneleri aradıklarını duyurdu. Erkal Instagram hesabından yaptığı paylaşımda oyunlarımızı sürdürmek için açık hava sahneleri arıyoruz. Maalesef araştırdığımız kentlerde ya hiç sahne yok ya da belediye kayyum, rektör sahneyi bize vermiyor ifadelerini kullandı. İyi günler.